Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda çocuklar arasında adaletin sağlanması, ana babanın amel defterine yazıldığı gibi yaptıkları kötülükler de anne babanın amel defterine yazılmaktadır. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Buhari'de geçen bir hadiste mealen şöyle buyuruyor. Her bir erleriniz çobansınız ve hepiniz elinizin altındakinden sorumlusunuz. Devlet reisi bir çobandır ve elinin altındakilerden sorumludur. Her fert ehli iyalinin çobanıdır ve elinin altında bulunanlardan mesuldür. Kadın beyinin hanesinin çobanıdır ve gözetiminde olan şeylerden sorumludur. Hizmetçi efendisinin malının çobanıdır ve elinin altındakilerden mesuldür. Her bir erleriniz çobansınız, her bir erleriniz elinin altında bulunanlardan sorumludur buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Her doğan çocuk İslam fıtratı üzerine doğar ve anne babalar onları istedikleri şekilde yetiştirirler. Anne babanın dini anlayışı, dini yaşayışı neyse çocuklarında ona göre yetiştirmiş olurlar. Her doğan İslam fıtratı üzerine doğar. Sonra ebeveyni onu Hristiyanlaştırır, Yahudileştirir veya Mecusileştirir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Buhari'de geçen Buhari Cenayiz 80 nolu hadiste. Şu fani dünya hayatı adına dinin farzları terk edildi maalesef. Sorumlular din eğitim ve öğretimini bütün bütün ihmal edip sadece maddi hayatı nazara verip bütün gayretlerini, himmetlerini o noktada yoğunlaştırdılar. Küçük bir dünya menfaati uğrunda kalp ve ruhi hayatlarını ihmal ettiler maalesef. Anne babalar çocuklarına Kur'an ve sünnete ait hususları devrin şartlarına göre öğretmeliler. Bundan mesuldürler. Çocuklarımızın hisli, güzel ahlaklı ve dindar olmaları ve bizim de o hanede kıymetli bir baba, sevilen bir anne olarak duyulup hissedilmemiz, kabul edilip saygı görmemiz, hatta her halimizde bir bilge gibi algılanmamız gibi sorumluluklarımız oldukça önem arz etmektedir. Çocuklarımızın yetişmesinde şu hususlara dikkat etmemizde büyük faydalar var. Çocuklar arasında adaletli olmak. Kardeşler arasında ayrım yapılmamalı. Bu konuda yapılan en ufak bir kusur, anne babayı evlatlarının nazarında değersiz hale getirir. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam ile Hazreti Beşir radıyallahu anh arasında geçen vaka bu hususta bizlere en güzel örnektir. Numan bin Beşir, babası yani Hazreti Beşir baba da evlat da Müslümandı ve Ashab-ı Bedir'dendi. Geldi ve sevgili peygamberimize dedi ki, Ya Resulallah, başka çocuklarım da var ama Numan başka. Müsaade ederseniz servetimin şu kadarını Numan'a vermek istiyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diğer çocuklarına da o kadar verdiniz mi diye sordu. Beşir hayır dedi. Allah Resulü Aleyhisselam bu defa orada bulunanlara şöyle buyurdular. Allah'tan korkun ve evlatlarınıza karşı adilane muamelede bulunun. Sonra da Beşir'e dönerek, sen çocukların hepsinin sana aynı derecede hürmet etmelerini ister misin? Beşir de evet isterim deyince, o halde böyle yapma buyurdu aleyhissalatü vesselam. Çocuklar arasında hem maddi hem de manevi hususlarda adaletli davranmak İslam'ın emirleri arasındadır. Çocukların birbirlerini kıskanmamaları, anne babalarına karşı gönül koymamaları, saygı ve hürmet hislerini yitirmemeleri ve bir de hak adalet konusunda onlara kötü örnek teşkil etmemek için ebeveyn her hususta çocuklar arasında adaleti gözetmeli ve birini diğerine tercih etmemelidir. Çocuklar arasında yaşanan kavgaların, kıskançlıkların, çekememezliklerin önemli bir sebebi de anne babaların onlar arasında ayrımcılık yapmalarıdır. Nitekim ibret alınması gereken önemli hadiselerin yer aldığı Yusuf suresinde geçen konulardan birisi de Hazreti Yusuf Aleyhisselam ve kardeşler arasında yaşanan hadiselerdir. Kardeşlerinin babalarını ikna ederek Hazreti Yusuf'la birlikte oynamaya gitmeleri ve ardından da onu bir kuyuya atmaları, sonra da babalarına gelerek Hazreti Yusuf'u bir kurdun yediğini söylemeleridir. Bu yalanlarına kana buladıkları gömleği şahit gösterdiler. Yaşanan bu gibi talihsiz olayların temelinde onların Hazreti Yusuf'a karşı içlerinde besledikleri kıskançlık yer alır. Zira onlar babaları Hazreti Yakup'un Hazreti Yusuf'u ve ana bir kardeşi Bünyamin'i kendilerinden daha çok sevdiğine inanıyorlar ve Hazreti Yusuf'u öldürmekle babalarının sevgisinin yalnızca kendilerine yöneleceğini düşünüyorlar. Burada haşa Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın çocukları arasında adaletsiz davrandığı akla gelmemelidir. Zira o vahiy ile beslenen zatlar böyle bir yanlışa düşmezler. Allah onları günahlara karşı korumuştur. Öyleyse burada düşünülmesi gereken husus şudur. Hazreti Yakup Aleyhisselam gibi çocuk terbiyesinde peygamber hassasiyetine sahip bir zatın çocukları arasında bile kıskançlık yaşanmışsa bizim bu konuda ne kadar titiz olmamız gerektiği aşikardır, ortadadır. İşte ebeveynin bu durumun farkında olması ve çocukları arasındaki bu manevi rabıtanın kopmasına fırsat vermemesi oldukça önem arz ediyor. Malumdur ki mirasta kız ve erkek çocuklar farklı hisse alırlar. Ayet-i kerimede beyan edildiği üzere vefat eden bir anne veya babanın çocukları tereke, yani ölen bir kimsenin geriye bıraktığı mal ve mülke verilen isimdir tereke.
Aralarında taksim ederken kadınlara bir, erkeklere ise iki hisse verilir. Ancak hadis-i şeriflerden anlaşıldığına göre hayatta olan anne ve baba çocuklarına mal verirken böyle bir ayrım yapmamalı, erkek ve kız çocuklarına eşit miktarlarda mal vermelidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem biraz da kız çocuklarına karşı cahiliyeden kalma bir kısım düşünceleri kaldırma adına şöyle buyurmuştur. Bağış ve ihsanda çocuklarınız arasını eşit tutun. Eğer ben birisini üstün tutacak olsaydım kızları üstün tutardım buyuruyor Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam. Çocuklara yapılan hibe ve bağışta eşit davranmanın hükmüyle ilgili alimler arasında farklı görüşler dile getirilmiştir. Hanefi ve Şafii mezhepleri hibede çocuklar arasında eşit muamele yapmanın müstahap, aksi bir davranışın ise mekruh olduğunu ifade etmişlerdir. İmam Malik ise bağış miktarını esas almış ve ancak malın tamamının hibe edilmesi durumunda kerahatin olacağını söylemiştir. Yani nefret etmenin, tiksinmenin, mecburiyetle kabul etme gibi bir durum ortaya çıkacağını ifade ediyor. Çocuklar arasında bağışta eşit davranmanın gerek müstahap gerekse vacip olduğunu söyleyen alimler vardır. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Allah öpücüye varıncaya kadar her hususta çocuklar arasında adaletli davranmanızı sever. Bir öpücükle bile olsa çocuklarınız arasında ayrımcılık yapmayın. Çocuklarınızı birbirine yakın tutun buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Burada bir hususa işaret etmekte de fayda var. Hiç şüphesiz çocuklar arasında gözetilmesi gereken adalet ve eşitlik ihtiyar ve iradi davranışlardadır. Çünkü insan kalbi temayüllerine söz geçiremez. Bazen olur ki bir çocuğunu diğerinden fazla sevebilir. Sevgi konusunda eşitlik istemek ise teklifi malayutak olur, zorlama olur. Bu açıdan anne veya babanın çocuklarına karşı duyduğu kalbi alakanın farklı olması mahsurlu değil, esas bu farklılığın davranış ve tavırlara yansıması yanlıştır. Bazen olur ki çocuklardan birisini bir şey isteyince diğeri de onu isteyebilir. Bu tür durumlarda önce isteyenin isteği yerine getirildikten sonra diğerine geçilebilir. Nitekim bir gün Hazreti Hasan'ın su istemesi üzerine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gidip su kırbasından su almış ve bunu Hazreti Hasan'a vermek üzere getirmişti ki Hazreti Hüseyin onu alıp içmek istedi. Ancak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona vermeyip önce Hazreti Hasan'a verdi. Bu duruma şahit olan Hazreti Fatıma Hasan'ı Hüseyin'den çok seviyor gibisin deyince Allah Resulü şöyle cevap verdi. Hayır, fakat ilk defa o istedi buyuruyor. Rabbim çocuklarımızla bizi imtihan etmesin, kaldıramayacağımız şeylerle bizi imtihan etme. Çocuklarımızın mürüvvetini, çocuklarımızın iyiliklerini, çocuklarımızın güzel davranışlarını bütün anne babalara göstermesini Rabbimden niyaz eder. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın değerli dinleyicilerim.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.